Meme küçültme operasyonlarını günümüzdeki en son teknikle, yeni tekniklerle yapmayız. Vertikal mamoplasti dediğimiz ya da vertikal mastopeksi dediğimiz yöntemle yapmaktayız. Bu e, Lejour'la başlayıp e, Lassus'un e, ve en sonda e, Madeleine Lejour'un e, revize ettiği bir yöntemdir. E, bu yöntemde meme ucu etrafında ve meme altında düz bir iz olmakta. E, sadece e, bu izler olmakta. E, bu da mecburi izlerdir. Çünkü meme ucunu yukarı taşıyorsunuz. Meme altı dokusunu en az iki üç santim yukarı taşıdığınız için bu iz mecburen olmakta. E, bu yöntemde beraberinde çok büyük iri memelerde liposuction da yapabilmekteyiz. E, meme küçültme ameliyatlarında mutlaka yapılması gereken ameliyat olduğunu düşünüyorum. Çünkü memenin e, koltuk altı kısmında, memenin e, koltuk altı alanında küçük bir çıkıntılar olmakta. Yine e, koltuk altından sırta doğru yine yağ çıkıntıları olmakta. Ayrıca meme altındaki yağ birikintileri memenin dikleştirilse de formunu etrafa doğru çektiği için, ağırlıkla yer çekimine çektiği için liposuction olmazsa olmaz bir ameliyat. Ben hemen hemen bütün e, meme küçültme ameliyatlarıyla birlikte liposuction ameliyatını da yapmaktayım. E, meme küçültme ameliyatlarında e, duyunun korunması ve meme ucundaki süt emzirme bezlerinin zedelenmemesi için en son yapılan en yeni teknik e, Lejour vertikal mamoplasti tekniğidir. Ve ben de bu yöntemi uygulamaktayım. Çok aşırı çok büyük memelerde ise ayrı bir teknik var. Free nipple denilen bir teknik vardır. Bu free nipple tekniğe gitmemek için ben daha önce hastalara bir seans liposuction yapıyorum. Ameliyatı üç dört hafta bekletip ondan sonraki seansta yaptığımda yine aynı teknikle meme küçültebiliyorum. Ama aşırı büyük memelerde tek bir seansta ameliyat yaptığımız zaman free nipple denilen meme ucunu çıkarıp memeyi tekrar şekillendirip tekrar meme ucunu diktiğiniz daha komplike bir ameliyat söz konusu. Onun yerine Lejour en yeni, en son uygulanan, bütün dünyada uygulanan bir tekniktir ve e, ameliyat sonrası sonuçlar çok iyidir. O yüzden şu anda günümüzde en popüler ve en iyi sonuç aldığımız memenin deforme olmadığı tekniği uygulamaktayız.